Bana böyle yap. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, LOL bebek LOL bebek serisinden e, bu kapsülü açacağız.
Konfeti Underwraps mıydı o?
Konfeti galip evet, Konfeti Undergrass açacağız. Böyle kapsül seriden. Şimdi cırtlatıyorum. Two, three. Adam olmadı be. Abo çok güzel oldu. Tamam, ilk şeyleri çıktı. Bunlar bakalım. Bebeğimiz.
Nedir onlar? Sticker mı?
Aha. Bu ne?
Aman dur dur, dikkatli olalım. Kızım.
Bir ara yanlışlıkla patlamasın. Ha, burada her şeyini anlatıyor. Ben, ben çok LOL bebek açtığım için gerek yok. Gerek yok baba ona. At gitsin. Onu da çıkarttım. Evet. Şimdi son cırtlatma yerindeyim. Nerede şu? Ha. Çeltik atacağım hemen. İki tane bir bu yana. Yok, burada olmuyor. Buradan deneyeyim. Şunu attım.
Yavrum yemek yemeyeceksin mi?
YouTube çekiyorum ben. Sen bir git. Ya bu sefer olmadı ama ne?
Anneannemizin de sesini duydunuz. Yavrumuz aç.
<laughs> Bakalım bakalım. Böyle bir şey çıktı. Kılavuz da çıkması gerekiyordur. Bu kılavuz da olmalıdır. Neyse, bakmıyorum. Three. Bunun açması böyle çok eğlenceli. Bakın arkadaşlar. Aa, aba!
İçinden neler çıkıyor? Ha.
Konfetiler. Ben bu konfetileri hep biriktiriyordum. Ama çok az çıktı. Bakın şöyle kapatıp bakın arkadaşlar, buradan tutup şöyle çektiğimizde burası folyo ve bebek çıkıyor ortaya. Abo çok konfeti çıkmış. Ben bunların hepsini biriktireceğim. Bu ne? Party. Bu ne bilmiyorum. Neyse, onu boş ver. Tamam. Bakıyorum. Çok güzel. Yüzü böyle.
Şöyle yakından gösterelim.
Yüzü böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bebek çıktı. Ben bunu yırtmayacağım. Çünkü bebeklerimde bazen pijama olarak kullanıyorum. Çok e, bu kendisi renk değiştirmiş geldi galiba. Evet, kendisi renk değiştirmiş geldi. Galiba üretim hatası var. Renk değiştiren bebeklerdense. Abo kafası çıktı bebeğin. Baba şunu dur kafasını takayım.
O kadar kolay mı çıkıyor bunların kafası?
Bütün bebeklerin kafası kolay çıkar. Galiba. Bayağıdır oynamadım. Yani açmadım. Abo!
Ya, yavaş çek. Belki çıkmıyordur o üstündeki.
Çıkıyor. Tamam, şimdi kılavuza bakıyorum hemen. Benim bebeğim hangisiymiş?
Pop hair. Pop hair'mış. Renk değiştiren bebek çıktı. Deneyeceğim ben soğuk suda da, sıcak suda da. Tamam mı? Ha. Şimdi babam çıkardı ama evet, şurası beyaza boyalı, yani renk değiştiriyordur. Muhtemelen. Bacaklarındaki elimle ısı, ısıtıyor. Ama bu noktalar gitti. Galiba sıcak suda renk değiştiriyor. Evet.
Başka bir şey çıkıyor mu kutudan?
İşte bakayım bu e, kesin sıcak suda renk değiştiriyordur. Tamam şimdi.
Ana.
Abi ya baba!
<laughs> Al koy içine tekrar.
Hayır, ben yapacağım.
Çok çok fena fırladı. Basıyorsun ya açarken.
Koyup ben şimdi tekrar açacağım. Tamam şimdi açıyorum. Açmak. Gözlüğü çıktı bebeğin. Şöyle. Pop hair'mış bunun ismi. Burada da var. Çıkmaz. Elbisesi yok, suluğu çıktı. Elbisesi nereden çıkacak ben onu merak ettim. Buradan çıkacaktır herhalde.
Ana.
Aa!
<laughs>
<laughs> Evet, elbisesi çıkıyor. Ve çok güzel. Pop pop pop.
Elbiseler çok kolay parçalanabiliyordu değil mi?
Parçalanmıyor. Şimdi bu da çıkıyor. Gerçekten çok aç, çok eğlenceli. Bayağıdır da açmamıştım. Böyle çıkıyor. Bebeği hemen giydirip içine koyacağım. Öyle patlatmayı deneyeceğim. Bayağı da konfeti çıktı. Ondan sonra sıcak ve soğukta renk değiştirmesini görürüz arkadaşlar. Bazıları çok zor giyiliyor bebekler. Ve galiba bu da ondan. Evet. Ya, elimden getirdim. Abo. Ah, tamam oldu. Şimdi doğru sıcak... Ay dur. İlk önce şunu açıp bebeği içine koyup fırlatmadan. Da da da. Ondan sonra sıcak su testine.
Ama zaten oda sıcaklığında ya, bence soğutmak lazım önce onu.
<laughs> Çok eğlenceli.
Bebek uçtu. <laughs> Yavrusu.
Ee, şimdi renk değiştirme testine geçelim diyorum.
Önce soğutalım.
Peki.
Ya da sıcak suya tut. Nasıl tutacağız bir dakika.
Evet, şimdi bebeğimizin güzel kıyafetini soyuyoruz. Ben çıkartıyorum. Abo! <laughs> Onun da hep başı çıktı.
Pop pop pop. One, two, three. Elim yanmaz diye dua ediyorum. Bacaktaki noktalar gitti bir tek. Aa, çok güzel oldu.
Neresi renk değiştirdi?
Saçı ve bacakları.
O kafasını sok o zaman. Aa evet, belli oluyor saçın yarısı.
Çok güzel oldu. Ve şuradaki nokta şey biraz açıldı. Tamam, şimdi hemen alalım. Elim yandı biraz ama neyse. Kafasını sıkıyoruz bakalım. Kusma gibi. Abo. Tamam. Soğuk sudaki değişimi de gördüğünüz değişim.
Evet, e, önceki haline, sıcağa sokmadan önceki haline gelecektir soğukta, değil mi?
Evet, çok güzel oluyor ama sıcak su bakın arkadaşlar. Şöyle özelliklerini bahsedeyim. Bacağındaki noktalar gitti. Ondan sonra saçı açık, böyle açık açıkladı, böyle açık oldu. Biraz şuralar beyaz oldu. Ondan sonra gözlerinin kaşları beyaz oldu. Ee, kaşları beyaz oldu. Şuradaki şey biraz hafifledi.
Çilleri mi?
Burası. Hayır, çileri değil.
Yanağında çil yok. Ha.
Yok, e, bu işte sürme.
Aa bak dur, orayı görmedim. Bakayım bir dakika, çevir.
Bu sürme biraz azaldı.
Ha.
Aa, bu <laughs>
Buldun mu şeyi?
İşte böyle çok güzel bir bebek bebek. Hadi bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.